Eğitimler nasıl gidiyor Mirin?
Sayenizde daha da iyi olacak Jackson. Bugün yeni bir grup geldi. Diğerleriyle birlikte onları da eğitime aldık.
Yanlış. Yanlış tutuyorsun silahı.
Ha.
Omzuna daya. Böyle.
Öyle. Peki abi.
Beceriksiz herif.
Ben dayayacağım bir yerine boşaltacağım şarjörü şimdi göreceksin sen gününü de neyse. Tövbe yarabbim gerizekalı.
Hedef tahtası yerine şunları koysan daha iyi ateş edilir yemin ederim.
Nerede kaldı bu şerefsiz ya? Bana soldan soldan gelmeye başladılar babalar.
Vay. Süper bir atış. Bir daha dene bakalım. Çok profesyonelce. Nereden aldın bu eğitimi sen?
Ha? Nereden aldın bu eğitimi sen?
Eğitim? Yok. Şansa vurdum ben ya. Yoksa bu silahları nerede göreceğim ben? Bu zamana kadar çift ele kurda kuş ateş ettim sadece.
Şansa.
Evet bak bir daha vurayım şansa mı değil mi anlarız şimdi bak. Tüh. Karavana olmadı.
Devam et bakalım.
Serdar, biz buradan döneceğiz. Ben de seni Marmara çırası gibi yakacağım. Biz bilmiyor muyuz lan vurmayı?
Aa, Jackson gelmiş. Evet, yarım saat mola.
Bu sefer büyük Haydar Yüzbaşı beni çiğ çiğ yiyecek.
Ya Candaş, ben sana bir şey soracağım. Sen eline silah alınca niye kendini kaybediyorsun? Oğlum adam haklı haklı. İlla en iyisini mi yapacaksın? Hı? Ayrıca sen hedefi niye vuruyorsun oğlum? Sen aptal mısın?
Aptalım abi. Aptalım çünkü gaza geldim, anladın mı? Bir anda aklım gitti. Bütün senaryoyu unuttum.
Aferin. Daha dün bir bugün iki. Yörük yüzbaşı senin aklını başından alacak, o zaman görürsün sen gününü. Sen o zaman bekle.
Fantastikler. Kapayın çenenizi. Gözünüzü de dört açın.
Emredersiniz komutanım.
Ya babalar bu tarafa dönsenize.
Komutanım. İçeri giriyor galiba.
Ben biraz dinleneceğim. Siz de yemek molası verin. Kimse beni rahatsız etmesin, okey?
Tamam patron.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.